Aima, konuşmamız gerek.
Sen git, ben gelirim. Ne diyeceksen çabuk söyle, vardiyan başlamak üzere.
Tamam, dinle o zaman. Elindeki dosya var ya, içinde ne olduğunu bilmiyorum ama o köylü asıl dosyayı Hadiye'ye vermiş. Götürüp babama teslim etmiş.
Bu nasıl mümkün olabilir?
Ben de bunu sormaya geldim. Bu nasıl olabilir? Belli ki sendeki dosyanın babamın sunumuyla bir ilgisi yok. İnsan önce bir bakar değil mi? Sözde araştırmacı olacaksın.
Ama Hasan, ben içindekileri tek tek incelemiştim. O babanın dosyasıydı.
Ne doğaüstü bir güç her şeyi bir anda değiştirdi mi? Bir işi bile düzgün yapamıyor musun sen? Keşke o dosyayı tek başıma arasaymışım.
Herkesin bir hayali var. Benim de en büyük hayalim yaşadığım yerin gelişmesine, şartların iyileşmesine katkıda bulunmak. Özellikle de tıp alanında bu en büyük eksiğimiz.
Zor bir iş.
Zor beni yıldırmaz. Bütün mesele o ilk adımı atabilmek. Bir kere yola çıktığın zaman yolun yarısını almış oluyorsun.
Öyle güzel şeyler söylüyorsun ki etkilenmemek imkansız.
Çünkü samimiyim. Kalbimin sesini dinliyorum. Aklım bana bin bir sorun çıkarsa bile ben yüreğime kulak veriyorum.
Ama zaman zaman aklının sesini dinlemen gerekebilir. Farz et ki mantığın ağır basıyor. O zaman ne olur?
Ne bileyim, bunu o zaman düşünürüm. Bu arada ne demek istediğini anlayamadım.
Hiçbir şey.
Ne haber?
Ne istiyorsun Fuat?
Bütün gece ayaktaydım. Ayaklarıma kara sular indi. Çocuklar da beni çok yordu. Dur bekle. Senin neyin var böyle?
Çünkü anlamıyorum Fuat. Biz 20 saat aralıksız çalışıyoruz. Ama senin arkadaşın gönlünce eğleniyor.
Eğlendiği falan yok onun. O da deli gibi çalışıyor. Hiç durmuyor.
Fuat, ben kardiyoloji bölümünde olacağım. Gece vardiyasında görevliyim Aima. Beni bekleme.
Ne olduğuna bir bak Fuat. Gerçekten gece vardiyasında mı kontrol et. Eğer bize yalan söylüyorsa gidip ondan şikayetçi olmaktan çekinmem. Biz hizmetçisi değiliz. Onun işini biz yapamayız.
Ben gece vardiyasında olduğunu biliyorum. Ama istersen senin için EKG randevusu alabilirim.
Seninle konuşmanın bir faydası yok.
Hayır hayır dur.
Bugün gerçekten çok mutluyum. Hastanede yeni bir kanser ünitesi kurulması için çok uğraş verdim. Çok mücadele ettim.
O halde bugünkü konferans iyi geçti.
Evet öyle. İnşaat da yakında başlamış olur.
Güzel.
Yeni teknolojilerin, doktorların, teknisyenlerin önemini sonunda onlara kabul ettirebildim.
Bu da Khajista'nın senin için iyi bir sunum hazırladığı anlamına geliyor.
<sighs> Hayatım, bir şey söyleyeyim mi? O sunumu Khajista'nın hazırlayıp hazırlamadığını bilmiyorum. Ama benim elimdekini o hazırlamadı.
Ne demek bu?
Hadi. Sunumu Hadi hazırladı.
Ama Şehriyar, bu haksızlık. Sunumu oğlun hazırladıysa o zaman övgü de onun olmalıydı. Sen neden o kıza verdin?
Çünkü Hadi böyle şeylere itibar etmiyor. Dahası ben o kızı onun yanında azarlamıştım. O yüzden dosyayı bana onunla yolladı. Oğullarım bir şeyi atlıyor. Ben onların sadece babası değil, aynı zamanda hocasıyım.
Evet, ne de olsa ne zaman biri laf işitse Hadi hep kendini kötü hisseder. Böyle şeylere karşı çok hassas.
Ben de işte bu yüzden Hadi'ye hiç kıyamam. O benim göz bebeğim. Ve soyumuz onunla yürüyecek inşallah.
Allah'ım. Bia. Orada uzanmış yatıyorsun. Karaciğer projen hazır mı?
Elhamdülillah. Karaciğerim sapasağlam ve gayet iyi çalışıyor. Başkasının karaciğerine ihtiyacım yok.
Şakayı bırak lütfen. Sınav yarın, ne yapacaksın?
Sen çalışıyorsun ya, bana kopya verirsin.
Utanmıyorsun değil mi? Of Allah'ım. Bia. Sanki birkaç önemli noktayı atlamış gibiyim. Notlarına bakar mısın? Belki seninkilerin içinde vardır.
Bende not falan yok, derse bile girmemiştim. Bak ne diyeceğim. Üst sınıflardan biriyle konuş. Ne bileyim, Doktor Şehriyar'a falan sor. O gün ona öyle bir nutuk çekmişsin ki eminim karaciğeri sana bir kez daha anlatır.
Bin kez söyledim bana böyle tuhaf şeyler söyleme diye. Bana bak. Peşinen söyleyeyim. Zorlanırsan benden kopya çekmene izin vermem. Sonra kızma bana.
Sen bilirsin. Canın sağ olsun arkadaşım ama beni kırmayacağını biliyorum. Hadi bir an önce bitir işini. Benim çok uykum var, uyumak istiyorum. Işığı da kapat.
Yarın taburcu edin. Eve dönüyorsun. Hı? Alo? Her şey yolunda mı? Geç saatte aradın da.
Selamun aleyküm. Doktor Hadi, ben gerçekten vakitsiz aradığım için özür dilerim. Rahatsız ettiysem kusura bakma. Ama üst sınıflardan senden başka kimseyi tanımıyorum.
Hiç sorun değil. Mesele nedir?
Karaciğerle ilgili anlamakta zorlandığım birkaç şey var. Bana yardım edebilir misin?
Bu saatte mi? Yurda gelirsen bekçi kapıdan kovar beni. Beni asla içeri almazlar.
Hayır, hayır, hayır. Seni neden yurda çağırayım ki?
O zaman sen çık hastaneye gel. Ben buradayım.
Hayır, hayır, ben de yurttan çıkamam. İdare izin vermez zaten. Ayrıca bu birinin kulağına giderse başım derde girebilir. Bana telefonda anlatabilir misin?
Anlatmaya çalışırım ama görmeden olmaz. Dinle bak ne diyeceğim. Ben seni görüntülü arayayım mı?
Neden böyle saçma sapan konuşuyorsun? Ne gereği var? Ekranda yüzümü görüp ne yapacaksın? Neyse, telefonda anlatamam diyorsan seni anlarım. Boş yere vakit harcamayalım. İnternetten bulurum.
<laughs> Tamam tamam kızma. Söyle o zaman, nedir bu anlamadığın?
Notlarımda bazı eksikler var. Bir tanesi...
Sana söyledim ya anne. Ben iyiyim. Ama seni gerçekten çok özlüyorum.
Nesi var benim kızımın? Annesini niçin özlüyor? Evde kimse yok mu? Hadi nerede?
Bilmiyorum anne.
Bilmiyorum ne demek. Hadi evde değil mi?
Gece vardiyasında görevli. Gerçekten çok yorgunum. Artık dönmek istiyorum anne. Daha fazla katlanamayacağım.
Neden öyle hüsrana uğramış gibi konuşuyorsun? Hadi ile bir sorun mu var? Kavga mı ettiniz?
Onun bana ayıracak vakti yok ki.
Evet, Şehriyar bir ara bahsetmişti. İkiniz 20 saatlik vardiyalarda çalışıyormuşsunuz. Tamam neyse, boş ver bunu canım. Şimdi sana güzel bir haber vereceğim.
Ne haberi?
Şehriyar bana Hadi'nin Amerika'daki sınavını başarıyla verdiğini söyledi.
Bunun nesi güzel haber anne? Bunun beni ilgilendiren bir tarafı yok ki. Sınavı geçen o, ben değilim.
Kızım izin ver de önce sözümü bitireyim. Seni de Amerika'ya gönderiyorum kızım. Evrak işlerini çoktan başlattım bile.
Gerçekten mi anne?
Sana hiç yalan söyledim mi ben? Dayınla konuşursun, evrakları içeri o verecek.
Ama dayım bana bu konuda bir şey söylememişti.
Ben sana söylüyorum ya, mutlu ol işte. Bak canım, bir an önce topla kendini. Seni böyle üzgün görmeye dayanamıyorum. Çünkü sen benim biricik güzel kızımsın. O yüzden.
Teşekkür ederim anne. Allah hafız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.